Motorların homurtusuyla dolan bir arenada ölüm sessizce bekler. Yarışçılar hız ve adrenalinle dolu bu arenaya girerken cehennemin kapıları aralanır. Gözler zaferin ateşini yakalamak için yanarken kalpler tehlikeyle dans eder. Toz bulutları arasında kaybolan yarışçılar ölümle flört ederken izleyiciler nefesini tutar. Her viraj bir sona doğru atılan bir adımdır. Her vites değişimi bir başka tehlikenin habercisidir. Bitiş çizgisi yaklaştıkça yarışçılar savaşın ortasında bir zafer ararlar. Kaza ve kaos arenayı yönetirken cesaret ve determinasyon her yarışçının içinde yankılanır. Sonunda galip gelen ölümle dans etmeye cesaret edenlerdir. Zafer sadece hız ve beceri değil, aynı zamanda cesaret ve kararlılıkla kazanılır. Bu, ölüm yarışının karanlık ve heyecan dolu dünyasının bir yansımasıdır.